Benim Adım Mustafa adlı tiyatro ve performans oratoryosunu izlemek üzere öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum.
Şeyleri kapatın. Salonu. Mavileri kapatayım mı?
Hı? Değil mi?
İyi iyi. Şimdi ortaya açacağım. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş ortaya açalım. Orta açalım. Bundan sonra yavaş yavaş oluyor.
Bunu gelince açayım değil mi?
Ben size ayarlamasını
Şarjları
Bekle.
Evet. Geliyor. Açıyorum.
Yavaş yavaş açalım.
İyi mi?
Kız ses iyi şu an.
Benim adım Mustafa. Çiçek gibi bir kadın doğurdu beni. Adım Zübeyde.
Şimdi şey doğru
Zübeyde'nin de bir sevdiği yufka yüreğiyle Ali Rıza Efendi. Hep birlikte mutlu, hep birlikte mutlu mesut yaşardık.
Abi sesi
Babam ben dokuz yaşında. Ya varım ya yokum. Sessizce, yetince hayatın güç merdivenlerini tırmanmaya başladım.
müziği ver. Ver.
Açıyorum.
Bekle. Mikrofonu açalım.
Verdi. Açıyorum.
Müziği yavaşça kıs. Tamam.
Benim adım Mustafa. Kardeş Mustafa. Kardeşim Makbule ile tarlamızda sopalarımızla karga kovalar ve köşe kapmaca oynardık.
Biraz çok aç.
Bir gün annem elime kalem tutuşturdu ve benim mahalle mektebine yazdırdı.
Evet, ışığı kapatıyoruz. Müziği veriyoruz.
Ben gördüm. Şöyle.
Şimdi
Evet.
evet.
Görüyorum.
Yavaşça ışığı açalım. Sesi yavaş yavaş kısalım.
Oturun. Gel Mustafa.
Mustafa! Benim adım Mustafa, öğrenci Mustafa. Mahalle mektebinin ardından Şemsi Efendi'ye devam ettim. Askeri liseyi bitirip harp okuluna geçtiğim o sıralarda matematik öğretmenim adımı Mustafa Kemal olarak değiştirdi. Benim adım artık Mustafa Kemal. Mustafa Kemal!
Işık kararıyor. Müzik kararıyor.
Yavaştan geri Evet.
Sesi geldi mi yavaşça? Yavaşça evet. Buradan ışığı müziği kısalım.
Benim adım Mustafa, Asker Mustafa. Harp Akademisi'nden mezun olduktan hemen sonra Birinci Dünya Savaşı başladı.
Burada ışığı hafif şey yapalım. Sert olacaklar.
Karartalım biraz.
Ha, kar, hafif karartalım. Siz gözüksünler. Diğerleri arkadan gelsin. Yavaşça açalım.
Mermiler geliyor. Oradan, buradan. Nice cephelerde nice savaşlar kazandık. Ben Mustafa. Gazi Mustafa Kemal.
Işığı karartıyoruz. Müzik geliyor.
Karartalım.
Yavaşça açalım. Geri sesi gelmeye başlıyor.
Benim adım Mustafa.
Hı? Ondan sonra ses çıkar.
Başkomutan Mustafa. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılmış.
Ben başlattım.
Avrupa devletleri tarafından hasta adam olarak görünmekteydi. O günlerde ben arkadaşım Bandırma'yla Mayıs'ın on altısında yola çıktım.
Yavaş sesi.
Hayır, çok güzel. Hayır, hayır, devam et istiyorsan çocuklar burada.
Şöyle devam edelim.
Onun yerine birisi çıksın.
Devam edelim.
Yeter.
Ses olmazsa daha güzel oluyor. Işık biraz
Evet, karart abi onu.
Yalnız olursa daha iyi.
Evet, başlıyorum.
Herkes
Abi yüz boşluğu yüz boşluğu
burada Ne yapalım?
Yok. Açalım devam ettirelim abi, ne yapalım?
Söyle abi.
Devam edelim.
Yok.
Gel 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 gel. Işığı açalım. Işık
Mayıs'ın on dokuzu. Samsun. Mayıs'ın yirmi sekizi. Havsa, Haziran'ın yirmi ikisi. Amasya, Temmuz'un yirmi üçü.
Aramızda biraz daha.
Erzurum, Eylül'ün dördü.
Kullanıyor değil mi? Hı?
Sivas, Eylül'ün on üçü.
Kullanıyor.
Sakarya, Eylül'ün dokuzu. İzmir, Eylül'ün on biri. Bursa. Kurtulduk. Kurtulduk.
Evet, ışığı söndürelim arkadaşlar. Işığı Keşke başladı.
Kadınlar herhalde açıyorum.
Benim adım Mustafa. Başöğretmen Mustafa. Cumhurbaşkanı Mustafa. Yurttaşlarım, Cumhuriyeti hep birlikte el ele kurduk. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Türk milleti çalışkandır.
Kurtarın. Allah'a seviyorum.
Türk milleti zekidir. Birbirimizi onurlandırarak, cesaretlendirerek çalışmalı, üretmeli, gözümüzü geleceğe yani göklere dikmeli, bilinçlenmeliyiz.
Evet, aramızdaki ışık sorun yok.
İsmail abi. Açıyorum.
Evet. Çok güzel. Yavaş yavaş açalım. Sesi kısalım.
Benim adım Mustafa. Matematikçi Mustafa.
Yaklaşık
Bilim insanı Mustafa. Bilimleri ilerletmenin en kestirme yolu matematik, bilmek, yapmak ve öğretmektir.
Evet, sıra geliyor.
Doğanın dili matematiktir.
Aynen aynen.
Doğanın Matematiktir.
Evet, ışığı kal. Devam edelim. Müziği açalım. Tamam, bu işimizi sağ içe miderler sağ içe. Sağ içe açalım. Sağ içe
Açıyorum.
yavaş yavaş
Ne var ya?
Varsa biraz oluyor.
Ne zaman?
Benim adım Mustafa.
Ne zaman?
Genç Mustafa. Cinsiyet eşitsizliği memleketimiz birlik olarak kalmamalıdır.
Çalışıyorum da burada
Bu sadece bir Türk vatandaşı değil, dünya vatandaşı olmanın da ilk kuralıdır. Ve ülkemin kahraman kadını.
Tamam.
Sen yerlerde sürünmeye değil, göklerde yükselmeye layıksın.
Evet, varsa gidiyor. Tekrar müzik geliyor. Geliyor. Yavaş yavaş ışığı söndürüyor. Yavaş yavaş. Yatıyor. Kalp atışını
Şu an mı?
Uygun. Yavaş.
Evet, veriyorum.
Yavaşça müziği kes. Işığı açalım yavaş yavaş.
Benim adım Mustafa. Tüm hayatımı düşmana karşı mücadele, Türk milletinin kurtuluşu ve çağdaşlaşması için uğraşmakla geçirdim.
Kalp atışı
Fani bedenimin omuzlarındaki bu ağır sorumluluğu gençlere bırakmanın vakti geldi. Şayet bir gün benim sözlerim bilime ters gelecek olursa bilimi seçin.
Evet. Yatıyor, kalp atışını duyuyoruz. Yatsın bu.
Evet, konuşuyorum. Çalışın.
Aç. Işıklar kapanmıyor böyle. Tamam, tamam, tamam.
Benim adım Mustafa. Tarladan savaş alanlarına, kitaplardan özgürlüğüme uzanan yolculuğumu böyle sona erdiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ey ağalar, beyler, Toroslara çıkın, bir bakın. Nerede bir yörük çadırın dumanı tütüyorsa ben oradayım.
Damarlarımdaki kan hala Fırat'ta, Dicle'de, Meriç'te, Sakarya'da vatanımın topraklarına karışmaktadır. Benim naciz vücudum elbette bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Kaydı olduktan sonra tamam değil mi?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Sonra
Atatürk ölmedi
kapatayım mı?
Yok yok, ışık ışık yok. Artık yok ışık.
Şimdi ne yapayım?
Evet, bitir. Onları konuştuktan sonra.
Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim.
Ne
Varlığın Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, şimdi şeyi alkış olacak şimdi.
Görüyor musun?
Yani izliyoruz, Atatürk ölmedi.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin, yurduma çizdiğin aydın yol senin. Gençlik senin, sen gençliğinsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin.
Kapat abi, ışığı, ışığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat abi. Kapat abi.
Benim Türk milletine, Türk Cumhuriyeti'ne, Türklüğün istikbali.